Değerli pet sahipleri, ben Profarm Kimya'dan çevre birim sorumlusu Volkan Doğan. 1994 yılından bu yana Profarm Kimya olarak misyonumuz biyogüvenliğin önemine dikkat çekerek insanların ve can dostlarımızın sağlıklarını korumalarına yardımcı olmaktır. Bugün burada size biyogüvenlik bilinciyle hazırladığımız ürünlerimizden bazılarını tanıtacağız. 8 yıldır kedi üretimi yapan, kedilerin her türlü ihtiyaçlarını yakından bilen ve ürünlerimizi takip eden Sayın Harun Davaz'ı size takdim etmek istiyorum. Ürünlerimizi kedilerine güvenle kullanan Harun Bey'den hangi ürünümüzü hangi amaçla kullandığını anlatmasını, bu konuyla ilgili sizlere bilgi vermesini rica edeceğiz. Hoş geldiniz Harun Bey. Bize kendinizden öncelikle biraz bahseder misiniz?
Merhabalar Volkan Bey. Teşekkür ederim çağırdığınız için. Ben 8 yıldır kedi üreticiliği yapmaktayım. 5 yıldır ürünlerinizi kullanıyorum. Virüs, bakteri ve mantarlara karşı etkili geniş spektrum dezenfektan olan Virkinex'i kullanıyorum. Yem katkı ürünleriyle kedilerime ek besin takviyesi sağlıyorum. Ayrıca doğal olarak insektisit ürünü olan LCS3'ü kullanıyorum.